Türkiye havacılıkta yeni bir döneme adım attı. Yerli bir teknoloji girişimi iki kişilik uçan araba yaptı. İlk insanlı test uçuşunu da başarıyla tamamladı. iki bin yirmi altıda hava trafiğine çıkması beklenen uçan taksi karadaki trafiği de önemli ölçüde azaltabilir.
Bu görüntüler artık sadece film sahnelerinde olmayacak.
Tüm dünya bunu belki yüz yıldır arabalar çıktığından beri bekliyorlar. Çünkü hava boş. Yani sadece iki boyutlu yolları kullanıyoruz ve İstanbul trafiği de malum.
Trafik çilesi fikre dönüştü. Uçan araba hayali gerçek oldu.
Türkiye havacılık sektöründe yeni bir döneme adım attı. Yerli teknoloji girişimi Uçan Araba ilk insanlı test uçuşunu başarıyla tamamladı.
Aslında dört yıldır tam modelle uçuş yapıyoruz ama bu sene özellikle insanlı uçuşlara geçtik. Yani aracın içerisine binip uçuyoruz. Bu bizim için önemli çünkü artık aracın belli bir güvenlik noktasına gelmiş olması lazım ki içerisine binelim. Bu da işlerin çoğunun tamamlandığı anlamına geliyor.
Fikrin ortaya çıkışını İstanbul trafiği sağladı.
Burada da ulaşım sıkıntı, İstanbul'da o çileyi hepimiz yaşıyoruz. Dünyada da iki bin on yedi yılında yavaş yavaş firmalar bu konuya ağırlık vermeye başlamıştı, üç dört tane firma. Ben de neden olmasın dedim.
Yaklaşık on dakika süren uçuşta araç sekiz metre yüksekliğe çıkarak helikopter pistine güvenli bir iniş gerçekleştirdi. Saatte otuz beş kilometreyi aşan rüzgar altında yapılan test başarıyla tamamlandı.
iki yüz kilograma kadar kapasiteli hava taksiye iki kişi binebiliyor. Tek şarjla seksen kilometreye kadar menzil imkanı sağlıyor. Özelliklerini sormak istiyorum. Mesela iki kişilik aracın, tek kişilik aracın özellikleri nelerdir?
Çarpışma önleyici sistemlere sahip. Tamamen karbon fiber gibi ileri kompozit malzemelerle yapılmış elektrikli motorlar var üzerinde. Lityum iyon batarya sistemi kullanıyoruz, gelişmiş bir batarya sistemi kullanıyoruz. Arkamda gördüğünüz araç üç yüz elli kilogram ki hedefimiz üç yüz kilogram. İstanbul'un bir ucundan bir ucuna en fazla yarım saat içerisinde tek şarjla gidebiliyoruz.
İstanbul'un en büyük sorunlarından biri trafik. İşte bu tarz girişimlerle bu sorun aşılabilir. Hava taksinize binerek Asya'dan Avrupa'ya dakikalar içerisinde geçebilirsiniz.
Bu Aircar'ın tek kişilik modeli şu an geliştirme aşamasında daha çok eğitim uçuşları için kullanılacak.
yüzde seksen beş yerlilik oranına ulaşan tasarımıyla uçan araç iki bin yirmi altı yılında hava trafiğine çıkmayı bekliyor.
Bu kadar trafiğin olduğu, ulaşımın çok zor olduğu yerde gelecek bu araçlarda havada biz de onu yapmak için çalışıyoruz.